Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tasarımı ünlü bir markaya ait olan elimde görmüş olduğunuz bu tığ işi örgü çantanın yapımını anlatmaya çalışacağım. Çantamız tamamen kağıt ipten oluşmaktadır. Bunu dilerseniz farklı iplerle de örüp hazırlayabilirsiniz. Koton içerikli iplerle, makrome iplerle ya da böyle elinizde yarım kalan ipler varsa onları da değerlendirebilirsiniz. Burada sekiz tane kare motif kullanıyoruz. on altı tane de bu şekilde yarım motif kullanıyoruz. Toplamda iki farklı motiften oluşuyor çantamız. Ee, öncesinde bu ön kısmı, ön çerçeveyi örüp hazırlıyoruz. Daha sonra da bu arkadaki arka çerçeveyi örüp hazırlıyoruz. Sonra da kenarlarını bu sık iğne tekniğiyle birleştiriyoruz. Çantamızın ana gövdesi bu şekilde. Sizleri uğraştıracak böyle zor bir teknik değil kesinlikle. Daha sonra da bu sarma tekniğiyle kulp kısmını örüp hazırlıyorsunuz. Ben içerisine astarlama yapmadım. Dilerseniz içerisine astarlama yapabilirsiniz. Şöyle bir terziden yardım alabilirsiniz ya da kendiniz eğer yapmasını biliyorsanız kendiniz de yapabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Dilerseniz astarlama yapabilir. Dilerseniz de böyle de kullanabilirsiniz. Böyle kese şeklinde cüzdanlar oluyor. Ben genelde bu tarz örgüleri onları kullanıyorum. Ee, onlarda da kullanabilirsiniz. Çok güzel güzel bir çanta oldu. Ben çok beğendim. Böyle bu da bana Instagram'dan, e, D M'den çok atılıyordu bu çantanın modeli yapabilir miyiz diye. Elimden geldiğince orijinaline en yakın olabilecek şekilde örüp hazırlamaya oldukça detaylı bir şekilde video içerisinde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım video faydalı olur. Ne kadar ip kullandığımı, ölçülerini, e, kulp ölçülerini vesaire bütün hepsini videonun, e, açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan ulaşabilirsiniz. E, burada ben, e, kaç numaralı tığ kullandığımı da yine videonun açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan bakabilirsiniz. Elimden geldiğince detaylıca anlatmaya çalıştım. Gerçekten güzel bir çalışma oldu. Bir de çok geniş içerisi, günlük hayatta kullanabileceğiniz birçok eşyanızı çok rahat bir şekilde sığdırabilirsiniz içerisine. İçerisi oldukça geniş ve kullanışlı bir çanta. De rengarenk de yapabilirsiniz. Orijinaline yakın da yapabilirsiniz. Kağıt iplerde birebir renk bulmak biraz kolay, e, biraz zor oluyor, özür dilerim. E, de, de, renk seçimi vesaire tamamen sizlerin zevkine kalmış. E, güzel bir çalışma. Şöyle kolumda da göstermek istiyorum. Yandan duruşu vesaire gerçekten güzel, kullanışlı, böyle, e, yaz için elbiselerle, böyle birçok kombininizle, kıyafetinizle kombinleyebileceğiniz, e, güzel bir çalışma oldu. Ben çok beğendim. Bir de çok hafif bir o, e, çan-, çanta oldu gerçekten. Sizi yoran bir çanta değil yani. Hem geniş hem kullanışlı hem de hafif ve şık bir çanta.
Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Ben örüp hazırlamaktan çok keyif aldım. Ee, videonun yapımına geçmeden önce e, videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz eğer videonun açıklamalar kısmına Instagram adresimi bıraktım. Oradan ördüklerinizi benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. E, dilerseniz ayrıntılı tarifimize geçelim. Öncelikle motiflerimizi yaparak başlıyoruz. Burada yuvarlak bir motif yapacağız. Öncelikle sihirli halka oluşturuyorum. Sihirli halkamı birazcık büyük oluşturdum. Daha sonra e, halkamın içerisine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Sihirli halkam bu şekilde oluşmuş oluyor. İçerisine sık iğne yapacağız. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda iki ilmeğim var. İkisini kaydırarak bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrardan halkanın içerisine tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırarak ikinci sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde halkanın içerisine on iki tane on iki tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir, on iki. on iki tane sık iğnemi yaptıktan sonra çok az böyle kapatıyorum ortasını. Orta kısmı bu modelde biraz açık kalması gerekiyor. Çantamızın kulp kısımları bu halkanın içerisinden geçecek yuvarlağın. O yüzden çok fazla çekmiyorum. Ortası böyle açık kalıyor. Daha sonra ilk yaptığım sık iğnenin tepe noktasına tığımı batırıyorum. Sihirli halkamda bulunan kısa ipimi tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Bu noktada bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi hafifçe esnetiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Burada kaydırma yaparak birleştirdiğim nokta var ya, yine aynı yere batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda üç ilmeğim var. Önce ikisini, sonra ikisini kaydırarak bu noktada bir tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki sık iğnenin üzerinde bulunan ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. üç ilmeğim var. Önce ikisini, sonra ikisini kaydırarak burada ikinci ikili trabzanımı örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki ilmeğin üzerine Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan. Modelimiz bu şekilde. Aralarda birer zincir çekiyoruz. İlmeklerin üzerine de birer tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde yaparak birleştirme kısmına kadar gelelim. Burada birleştirme kısmına kadar geldim. Burada yapmış olduğumuz ikili trabzan sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane ikili trabzan yaptım. Aralarda da hep bir zincir çektim. Burada ikili trabzanımı yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Daha sonra ilk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Bu noktada yine bir tane zincir çekiyorum ve ipimi yeteri uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. İlmeğimden çıkarıyorum. Daha sonra şöyle elimle hafifçe düzeltiyorum. Bunu daha sonra düzelecek. Böyle içeri doğru çukurlaştı ama sonrasında düzelecek. Şimdi burada bir diğer rengime geçiş yapıyorum. Kilit zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Burada herhangi bir bir zincirlik araya tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde üç tane ilmeğim var. Önce ikisini, sonra ikisini kaydırarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Önce ikisini, sonra ikisini kaydırarak yan yana iki tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bir tane zincir çekiyorum. Yine halkanın içerisine tığımı batırarak iki tane ikili trabzan yapıyorum. Buradaki bir zincirlik boşluğa. İki tane ikili trabzan, bir zincir, iki tane ikili trabzan ördük. Şimdi tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir zincirlik hemen yandaki boşluğa geçiş yapıyorum. Örerken de kısa iplerimi aralara gizleyerek örüyorum. Sağlam olsun diye. Buraya yine iki tane ikili trabzan örüyorum. Bir, iki. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa iki tane daha ikili trabzan örüyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa geliyorum. Oraya da iki tane ikili trabzan, bir zincir, iki tane ikili trabzan örüyorum. Modelimiz bu şekilde. Bir zincirlik boşluklara hep iki tane ikili trabzan, bir zincir, iki tane ikili trabzan yapıyoruz ve bu şekilde yaparak birleştirme kısmına kadar gelelim. Burada birleştirme kısmına kadar geldim. Bütün bir zincirlik boşlukların üzerine modelimi uyguladım. Burada birleştirme kısmına geldiğimde ilk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum.
Daha sonra yine bir zincir çekiyorum ve ipimi yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Şöyle sıkılıyorum. Elimle daha sonra düzeltmeler yapıyorum. Yuvarlak olan motifime son bir sıra var, onu yapacağız. Burada kilit zincirimi çekiyorum. Kilit zincirimi çektikten sonra ipimi tığıma doluyorum. Daha sonra geliyorum. Burada bir zincirlik boşluklar var ya. Bu bir zincirin üzerine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda üç ilmeğim var. Önce bir ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi kaydırarak üçlü trabzan örüyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Önce bir ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi kaydırarak ikinci üçlü trabzanımı yapıyorum. Buraya dört tane üçlü trabzan yapıyorum. üç oldu. dört. dört tane üçlü trabzanımı ördükten sonra bir zincir çekiyorum. Aynı boşluğa yine dört tane daha üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane üçlü trabzanımı yaptıktan sonra üç tane zincir çekiyorum. Daha sonra geliyorum. Buradaki bir sonraki bir zincirlik boşluk var ya, bakın. Buraya tığımı batırıyorum. Bir tane sık iğne. Daha sonra yine üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki bir zincirlik boşluğun üzerine sık iğne yapıyorum. Yine üç tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki bir zincirlik yere bundan yapıyoruz. Yuvarlak olan motifi kare motif haline çeviriyoruz. Buralar köşeler, köşeleri yapıyoruz. Yine buraya dört tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Daha sonra bir tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa dört tane daha üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Daha sonra üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa sık iğne yapıyorum. Yine üç zincir çekiyorum. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa sık iğne yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa yine dört tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Yine bir zincir çekiyorum. Bir zincirimi çektikten sonra aynı boşluğa yine dört tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Yine üç tane zincir çekiyorum. Bir zincirlik boşluğa geliyorum. Sık iğne yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa geliyorum. Sık iğne yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum ve bir sonraki bir zincirlik boşluğa yine köşe yapacağız. Yani dört tane üçlü trabzan örüyorum. iki, üç, dört. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa yine dört tane üçlü trabzan örüyorum. iki, üç, dört. Daha sonra üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa sık iğne yapıyorum. Yine üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa sık iğne yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. İlk yaptığım ikili trabzanın, üç, iki, ilk yaptığım üçlü trabzanın tepe noktasına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Diğerinden kaydırıyorum. Bir zincir çekip ipimi yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Bu motifimi bu şekilde tamamlamış oluyorum. Bu motiften toplamda dört tane öne, dört tane arkaya olmak üzere sekiz tane örüp hazırlıyoruz. Çantamızda bulunan bir diğer motifimizi yapacağız. Yine sihirli halka oluşturuyorum. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve halkamın üzerine sekiz tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane sık iğnemi yaptıktan sonra ortayı şöyle birazcık, yani tam kapatmıyorum. Yine birazcık boşluk bırakıyorum. Daha sonra ilk yaptığım sık iğnenin tepe noktasına tığımı batırıyorum. Sihirli halkamda bulunan kısa ipimi tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Bu noktada bir tane zincir çekip ipimi yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Şöyle. İlk sırayı tamamladıktan sonra bir diğer rengime geçiş yapıyorum. Burada yine kilit zincir oluşturuyorum.
Şöyle ipimi tığıma doluyorum. Daha sonra geliyorum. Burada birleştirme yapmış olduğum ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Bütün kısa iplerimi arkaya alıyorum. üç ilmeğim var. Önce ikisini, sonra ikisini kaydırarak bir tane ikili trabzan oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona da bir tane ikili trabzan. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona da bir tane ikili trabzan. Şu an üç tane ikili trabzanım var. Arada birer zincir var. Yine bir zincir çekiyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona da bir tane ikili trabzan. Şöyle bir zincir. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Bir tane ikili trabzan. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Bunu sekize tamamlayacağız. Bir zincir, bir sonraki ilmeğe bir, son, bir tane ikili trabzan, bir zincir, bir sonraki ilmeğe bir tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sonuncuyu bir zincir, bir sonraki ilmeğe bir tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ikili trabzanımı bu şekilde örüp hazırladıktan sonra bir zincir çekiyorum. Örgümün arkasını çeviriyorum. İlmeğimi hafifçe esnetiyorum. Şöyle birazcık esnetiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki bir zincirlik boşluk var ya, buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Burada şu an iki tane ikili trabzanım var. Bir zincir çekiyorum. Aynı boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir, iki. Şöyle. Bir sonraki boşluğa geliyorum, bir zincirlik. Oraya da iki tane ikili trabzan örüyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Yine iki tane daha ikili trabzan örüyorum. Modelimiz bu şekilde. Bir zincirlik boşluklara hep iki tane ikili trabzan, bir zincir, iki tane ikili trabzan yaparak son boşluğa kadar gelelim. Bu şekilde yaparak sıra sonuna kadar geldim. Şöyle. En son sıra sonunda iki tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra bir tane zincir çekip ipimi yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Şöyle. Daha sonra buradaki yine kısa ipleri de makas yardımıyla kesiyorum. Şimdi motifimizde bir diğer renge geçiş yapıyorum. Sık iğne yapıyorum. Sık iğneyi yaptıktan sonra geliyorum buradaki hemen ilk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırarak sık iğne yapıyorum. Üç tane zincir çekiyorum. Hemen buradaki bir zincirlik boşluk var ya, bakın tığımla gösterdiğim nokta. Buraya tığımı batırıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa sık iğne yapıyorum. Yine üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa sık iğne yapıyorum.
Yine üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa sık iğne yapıyorum. üç zincir, bir zincirlik boşluğa sık iğne. üç zincir, bir zincirlik boşluğa sık iğne. üç zincir, bir zincirlik boşluğa sık iğne. üç zincir, sıra sonundaki son ilmeğin üzerine sık iğne yaparak sabitliyorum. Daha sonra bir zincir çekiyorum ve ipimi yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Bundan sekiz tane öne, sekiz tane arkaya olmak üzere toplamda on altı tane örüp gelelim.